Hepinize merhaba arkadaşlar, ben THE ARDA. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Minecraft Pocket Edition oynuyoruz. Windows 10'dan oynuyorum arkadaşlar. Modlu bir şekilde oynuyoruz ama arkadaşlar, modlu survival. Evet, şurada iki tane tohum gördüm, alayım. İyidir. Şurada bir yapılar var. Bunlara gideceğim. Bayağı bir uzun zamandır arkadaşlar video gelmiyordu. Bunun sebebi arkadaşlar kolum çatladı, ayağım çatladı. Yani işte daha farklı sebepler de var. Ondan dolayı uzun zamandır iyi bir video atamıyordum. Ama tekrardan arkadaşlar videolara başladım. Şimdi şuradan bir odunlarımızı toplayalım. Bu arada arkadaşlar serinin içinde bayağı bir mod var. Çok iyi modlar var. Yani ilerleyen bölümlerde zaten göreceksiniz. Mesela bundan mesela ne çıkacak bakalım. Evet, çok iyi. Creeper var sandım birden. Bakın direkt arkadaşlar iki tane elmasımız oldu. Şimdi oh, burada da bir tane var. Bayağı bir var etrafta bunlardan. Easter egg. Sanırım bunların adı. Oh. Bunda ne var? Dikenler bir derin koşucu. Suyun altında bununla daha hızlı gidiyoruz. Ben dikenleri kullanacağım ya. Bu da dursun yine, eğer çıktı. Yani arkadaşlar bayağı bir iyi modlar var gerçekten de. Zaten ilerleyen bölümlerde dediğim gibi göreceksiniz. Mod paketini arkadaşlar yani serinin sonuna doğru veya sonunda vereceğim. Bir dakika, botları birleştirebiliyor muyuz? Yok. Yani büyülerini birleştiremiyormuşuz. Tamam, biz şimdi şuradan bunları odun yapalım. Yani normal tahta yapalım. Daha sonra bununla crafting table yapalım. Nerede de çubuk yapalım. Tamamdır. Şimdi elmas kılıç yapacağım bir tane. Daha sonra set dizeceğim. Bunu da açalım. Evet, ayazda yürüyen iki geldi bundan da. 5 tane elmasım oldu. Zümrüt de geldi. Bir köyü bulursak iyi ticaret yapabiliriz arkadaşlar.
Bu yumurtalardan acaba bir canlı çıkıyor mu? Yani beklediğinde. Onu da merak ediyorum doğrusu. Yine elmas çıktı. 12 tane elmasımız var. Güzel. Kazma da çıktı. Bunu da açalım. Şuradan şu koyunu bir öldürelim. Bunları arkadaşlar kırarak şimdi. Tamamdır artık. Yeter bence. Şu şeker kamışlarını toplayalım. Şimdi arkadaşlar maceraya başlayabiliriz. Şimdi ben arkadaşlar crafting table'dan craftlarımızı yapayım. Benden sonra geri geleyim. Evet arkadaşlar, tekrardan geri döndüm. Yine devam ediyoruz. Şurada da bir tane yumurta var. Şunu da açacağım son olarak. Evet, bundan da elmas çıktı. Ben kaskı demir yapmıştım. Miğferi. Elmas oldu şimdi. Tamamdır. Dikenler derin koşu. Tamamdır. Bu şekilde artık maceraya başlayabiliriz. Bir dakika. Bir de bizim bir balta yapmamız gerekiyor. Kazmamız zaten var. Elmas balta yapalım bir tane. Şöyle kazma alalım. Tamamdır. Artık hazırız arkadaşlar. Başlayalım. Kazmada servet ve verimlilik de varmış. Bunu kazalım. Tamamdır. Evet. Şimdi ilk öncelikle ben şuraya gitmek istiyorum. Şurada bir tane büyük dungeon görünüyor. Şuraya da bir bakalım hemen. Şimdi ben bazı eşyaları bırakacağım. Mesela bunu bırakacağım. Ondan sonra bu falan var zaten, Ayaz'da yürüyen. Koruma da var. Bağlanma lanetini at. Ayaz'da yürüyen kalsın. Eğer at. Altınları at. Atalım.
Bir dakika, bunu alalım. Şunu atalım. Bunu atalım. Ondan sonra şunu atalım. Bunu at, bunu at, bunu at. Bunu geri alalım. Bunu da geri alalım yiyecek. Şunu da atalım. Tamamdır. Böyle iyi sanırım. Aynen böyle iyi. Şu altın elmayı alalım. Burada da altın elmaları alalım. Şöyle şuraya alalım. Bunu da kıralım. Şunları almayacağım. Yani altınları almayacaktım. Neyse. Şimdi bir şuraya çıkalım arkadaşlar. Onun için ben hemen şunu da atayım. Şunları da atayım. İşte toplu atamıyoruz. Tamam. Tamam. Şuradan şöyle uzaklaşalım. Crafting table yapalım. Şuraya yerleştirelim. Buradan kürek. Bir de şöyle çapa yapalım. Demir olsun. Yani elmas çapaya bence gerek yok arkadaşlar. Şuradan kumları kazmaya başlayalım. Şimdi bakalım kaç tane olmuş diye. 25 tane. Bence 25 tane arkadaşlar yeter. Yetmeyebilir ama ya. Neyse. Umarım yeter. Yetmezse artık kalasları kullanacağım. Yetti. Şimdi şuradan şöyle bir kazalım burayı. Güzel. Bayağı bir iyi yani bence. Şuradan şöyle çıkalım. Şu emerald'ı düşürelim. Şunları kıralım. Tamamdır. Bize biraz yün alalım. İhtiyacımız olacak çünkü.
Tamamdır. Şimdi bizim suya atlamamız gerekiyor. Bak, suyumuza da atladık. Evet, şimdi devam edebiliriz. Şu uzakta dungeon görmüştüm. Bu tarafta. Ama önce şuraya bir gidelim. Yani ilk bölümden arkadaşlar bayağı bir iyi loot topladık bence. Of. Neden açtım ben o ağzımı? Öldürdüm, öldürdüm, öldürdüm. Hadi hadi. Ne oldu buna ya? Kaç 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 kaç. Öldüm. Hepsi anladık artık ona bulaşılmayacağını. Şu tavuğu öldürelim. Bu arada arkadaşlar benim karakterim skinim oyundaki kaybolmuş nedense. Yani kaybolmadı aslında. Ben bilgisayarımı değiştirdim. Bilgisayarımı değiştirdiğimde de eski bilgisayarda kaldı. Eski bilgisayarda zaten şu anda hiçbir veri yok. Sıfırlandığından dolayı. Ender Pearl alırız. Şimdi şu neleri bırakabiliriz? Şunu bırakalım. Şunu bırakalım. Daha sonra bunu bırakalım. Bunları bırakalım. Bu zincirleri de bırakalım ya. Bunu kullanayım. Şunu atayım. Eyvah, geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Koş, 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 koş. Geliyor, geliyor, geliyor. Bundan kaçmam gerekiyor benim ya.
Tamamdır, sanırım kurtuldum. Hemen crafting table yapıyorum bir tane daha. Dur. Geliyor. Geliyor. Gelmesen ne olur ya. Gelme ya. Dur bekle gelsin. Zaten keep inventory true. Sen bir git ama. Siz bir git. Öldüremeyeceğimi biliyorum. Öylesine vuruyorum. Tamamdır. Ve spawn olalım. Şurada bir crafting table yapıyorum. Bu arada 3-3'lü mızrak da düşmüş. Hemen uyuyorum hemen. Oh, sonunda arkadaşlar. Tamamdır. Şunu kıralım şöyle. Şunu da alalım. Bu sefer ben şuradan şöyle dolaşacağım ya. Çünkü sürekli benim peşime düşüyor o. Zaten Ayaz'da koşan veya yürüyen de hangisi bilmiyorum. Ha yok, hızlı koşucu vardı. Derin koşucu pardon. Bu hızlandırıyor. Ben şuradan şöyle dolaşayım. Şurada gemi de var. Oraya da gideriz. Şurada da bir şey. Orada mı o ya? Beni kovalamıyor. Tamam. Ben şuradan şöyle geçeyim. Artık yeter beni kovaladı.
O mutant bu olmuşsun. Yunus. Gel gel. Tamamdır. Artık buradan da kovalamaz yani bence. Şurada ne var? Ha, şu ileride bir ev var. Değil mi ya? Oraya gitmekle uğraşmayacağım ben artık. Yani çok fazla dungeon tarzı şey var zaten etrafta. Bayağı bir iyi bir modpack. Artık bunlarla da uğraşmıyoruz. Zaten yeterince eşyam var. Belki de buraya ev yaparım kendime. Tuzak falan yoktur umarım. Tamam. Tamam, tuzak yok sanırım. Şunları bir alalım. Sandıkların içine bakalım. Şu blaze tozlarını alayım. Tamam, şimdi ihtiyacım olmayanları yine bırakacağım. Mesela buna ihtiyacım yok. Yok, şöyle alabilirim aslında. Tamamdır. Ondan sonra neye ihtiyacım yok? Bakıyorum şöyle. Buna ihtiyacım yok. Buna ihtiyacım yok. Buna ihtiyacım yok. Buna ihtiyacım yok. Tamamdır. Bir crafting yokmuş burada. Şuradan bir yukarıya çıkalım. Bir blok koymak gerekiyor sanırım. Şunu şöyle alalım. Kır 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 kır. Tamamdır. İşte bu. İşte bu. Zümrütleri de al. Nautilus kabuğunu da al. Tamamdır.
İşte aradığım şans bu. Bundan sonra şuralarda şurada değişik bir şey var. Onu vurmaya çalışacağım sanırım. Umarım vurabilirim. Vurdum. Şimdi ne oldu vurunca? Mızrağım boşuna gitti. Şunları toplayayım dedim. Mızrağı geri alayım. Bu arada arkadaşlar ileride farklı kişiler de gelebilir bu seriye. Yani bir bölümlüğüne konuk olarak da gelebilir. Uzun sürede kalabilir. Farklı YouTuber'lar da gelebilir. Yani YouTuber dediğim öyle 1000 abonelik falan değil şu anda. Ama benim abone civarında 150-200 abonelik kişiler de gelebilir. Ve arkadaşlar isterseniz benimle birlikte videolar çekmek isterseniz YouTube kanalınızda varsa, yoksa da olur, sıkıntı yok. Yani bir arkadaşlar böyle birkaç video değil de böyle mesela 10 video 15 video benim videolarımda olmak isterseniz arkadaşlar kanalımın hakkında kısmında ulaşabileceğiniz bir e-mail vereceğim. Oradan arkadaşlar ulaşıp yani birlikte video çekebiliriz. Oradan bana ulaşırsanız. Birlikte güzel videolar çekebileceğimizi düşünüyorum ben arkadaşlar. Şimdi şuradan şöyle şunu açalım. Ben buraya kadar boşuna çıkmışım. Şimdi şurada bir yer gördüm. Onun dışında etrafa bakıyorum. Pek bir şey yok. Tamam. Burada değişik bir şey var. Burası da çok değişikmiş. Buzdan bir kale var burada. Ben şunu kıracağım. Yukarıda sandık var. Yine bir şey yok. Bu arada arkadaşlar şöyle crafting table'ı bir alayım. Şurada. Şunları şöyle bir artık blok haline getirmenin zamanı geldi bence. Evet. Şunu atalım. At. Daha sonra neyse bir şey olmaz. Bunları da şöyle blok haline getirelim. Tamam. Zümrütleri de blok haline getirelim. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi biz bunu kıralım.
Toprak kazalım. Bu arada arkadaşlar 22 dakika olmuş. Buradan sonra bu bölümü bitireceğim. Öbür bölümde arkadaşlar belki de ev yapmış olurum. Yani onu da şimdiden söyleyeyim. Öbür bölüme ev yapmış olarak başlayabilirim. Buradan çok uzakta başlayabilirim. Yani çünkü buraya ev yapmam büyük ihtimalle. Açalım sandığı. Güzel. Elmas çıktı. Demirleri boş ver. Evet arkadaşlar. Bu bölümün burada sonuna geliyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup aşağıdan like butonuna basarsanız çok sevinirim. Modlu Survival'ımızın ilk bölümünü burada bitiriyorum. İkinci bölüm büyük ihtimalle şuralarda bir yerlerde bir ev yaparım. Buraya ve buraya gideceğiz. Ve daha başka şeyler de yaparız elbette. Evet arkadaşlar, dediğim gibi umarım videomu beğenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.